Şimdi Gizem'in kardeşi e, telefon hattında şu anda.
O verdi.
Alo merhabalar, hatta mısın? Alo.
Alo.
Duyuyor musun beni?
Duyuyorum Didem Hanım.
Şimdi adını söylememi istemiyor musun ama e, sana Gizem'in kardeşi olarak sesleneyim, komşu olarak sesleneyim.
Zaten Mehmet Ali o.
Di-
Zaten bilen bildi. Şimdi Didem Hanım şöyle bir şey. Ee, orada bu annesi babası benden bahsediyor da e, bunun daha önceki geçmişi veya da ben şimdi Adile'yi kötülemek değil de hani Adile'nin konuştuğu arkadaşları, benden sonra görüştüğü insanlar şu an Halil veya da Kerim'i veya da Mesut'u, yani bu babası e, kızının nereye gidip geldiğini
Hmm.
Sen ben, bak Mehmet Ali bak bana, beni dinle.
bilen bir insan, annesi bilen bir insan. Şimdi oraya çıkıp da oraya çıkıp da Mehmet Ali böyle yaptı.
Bak beni dinle. Sen, bak hele bak.
Ya sen bak beni dinle beni.
Sen dur hele, sen önce beni dinle, ben seni dinlerim. Sen o e, e, lan ben size annenle Gizem de o zaman vardı. Fatma sen kaynağına gililde. Ben sana demedim Mehmet Ali ne oluyor? Sen senle annen ve Gizem bana hiç cevap verdiniz mi kızın uyuşturucu içi diye?
Hayır onu karı bir dakika şu bir dakika bir dakika lütfen.
Şimdi oralara girme.
Bir dakika Mehmet Ali. Mehmet Ali bak biz en son sadede konuşalım. Şimdi komşuluk şeylerinizi diyor ki benim kızımı diyor. Benim kızımı yani Adile'yi e, yasaklı maddeyi uyuşturucuya sen alıştırmışsın. Doğru mu?
Mehmet Ali alıştırdı oyla Gizem.
E, tamam dur. Mehmet Ali bir söylesin.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ha evet.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten Adile e, daha farklı kullandıkları veya da görüştükleri insanlar var. Yani bunlar ortaya mı çıksın? Çıksın Adile bağlansın.
Peki şunu şunu da söylüyorlar. E, Halil'le de bir de Mehmet Ali Halil'le de sen tanıştırmışsın.
Adile bağlansın. Kim?
Halil'le de sen tanış, şu an onu kaçıran, alıkoyan Halil'le de sen tanıştırmışsın.
Ben Halil'in kim olduğunu bile bilmiyorum.
Vallahi siz madde olan hepsini siz biliyorsunuz. Sen o Kerim'i sen alıştırdın.
E tamam senin bak bak dur dur.
Sen sen herkesi sen alıştırdın. Yalan söyleme. Sen
Bir dakika dur Bozan Bey,
Ben mi? Niye
tabii ben
evet.
benimle beraber miydin?
mi? Vallahi ben bak.
Benimle beraber miydin? Niye o zaman kızını para bul diye gece onda on birde sokaklara salıydın?
Niye? Niye benim kızım benim kızım Gizem'le öyle oldu.
Madem annesin
Benim kızım hiç dünya bağlansın.
sus ya. Bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Yok yok bir dakika bir dakika Mehmet Ali bir saniye.
Kesinlikle benim
Mehmet Ali bir saniye diyor ki Asiye Hanım sen gece saat yirmi üçte yirmi dörtte kızını sokaklara salıyormuşsun, git para bul gel diyormuşsun.
Ya benim benim kızım
Hayır, yalan söylüyor.
Komşuyu arayın.
bütün dünya arasın, bütün komşularım
Komşularımızı arayın.
Böyle bir şey yaptın mı?
arasın. Ben paraya paraya muhtaç değilim ki ben kızımı salayım. Ben ve Ali bağlansınlar.
Dur bir Fatma'yla bir dakika Asiye Hanım, Fatma, Fatmacığım şimdi diyorlar ki
Benim aa ben buradan bağlasın.
Efendim abla.
asıl suçlunun annen ve ailen olduğunu söylüyorlar.
Hayır, öyle bir şey yok ve kendisi yalan söylüyor.
Gerçek, gerçekleri konuş.
Kendisinin e, affedersiniz Didem canlı yayına söylemiyor, bizim üstümüze atıyor.
Aynı anda konuşmayın. Ha.
Komşular da bağlansın, bizim akrabalar da bağlansın.
Şimdi bu
Dur bir aynı anda konuşmayın kızım. Sen Mehmet Ali'yi peki yani şimdi ablanı Adile'yi avuçlarına şey düşürdü, tuzağa düşürdülerse sen nasıl düşmedin peki?
E, ben düşmedim çünkü benim ablamı düşürdüler.
Fatma.
Ben o hataya niye düşeyim?
Ama sen ablana akıl veremedin mi o sırada?
Ablama çok söyledim ben abla.
Hı hı.
Bir kulağından girip diğerinden çıktı.
Nasıl bir kız peki Adile? Çok saf mı yani sen?
Ee, e, ablam herkesi kendim gibi biliyor.
Kendi niyetiyle öyle. Kendi niyetle, kendi parayla Adile böyle oldu. Niye? Babası daima verirdi. Baba bu yazık, bu e, e, Mehmet Ali'nin bazısı boşandı geldi bize demediler madde saati.
Anne bir saniye.
Dur e, Fatma sen bir şey söylüyorsun.
Bu Mehmet Ali'nin çocuklarına ablam e, çalışırdı bak Didem abla çalışırdı, bu çocuklarına bez, süt, abur cubur şeyler alırdı.
İyilik yaptığını yaptı ablan.
İyilik yaptı ve e, üstüne bu şeyi düşürdü bize Mehmet Ali ve şu anda inkar ediyor.
Ya senin ablanı e, uyuşturucu maddeye, yasaklı maddeye Mehmet Ali mi alıştırdı?
Evet.
Mehmet Ali duydun mu?
Duydum.
Peki kıza bu kötülüğü yaptın mı sen Mehmet Ali?
Şimdi ben Didem abla,
Bir de yanıt versin.
Ben ben Adile'ye kesinlikle böyle bir şey yapmadım.
ben parolayı söyleyeyim mi?
Bağlansın. Bak bak bağlansın
Parola
Bir dakika bir şey söyle.
Didem Hanım, bağlansın, konuşsun.
Bitirsin söyle. Dur bir.
Bu kız ölü değil.
Ay, peki nerede olduğunu sen biliyor musun Adil'in?
Mehmet
Ya ben size diyorum ki ben bir senedir Adile'yi görmedim. Ben zaten yedi ay cezaevinde yattım. Üç aydır çıkmışım.
doğru, doğru, doğru.
Hı hı. Ben Adile'yi bir senedir görmedim. Bu bir.
Tamam.
Bu kız ölü değil. Bu kız eve geliyor. Evde annesinden görüşüyor, babasından görüşüyor.
Sen Adile'ye uyuşturucu getirirken nereye koyuyordun?
Bu Halil kim? Vallahi ben bu Halil'i bile tanımayayım.
Parola neydi? Mehmet, dur.
Mehmet Ali dur dur.
Mehmet Ali.
Heh.
Mehmet Ali şimdi sen e, diyelim ki gece on bir on ikide değil mi? Bak.
Bir dakika bir dakika bir dakika önemli bir gelişme var bir saniye. Arkadaşlar tamam mı? Tamam bir dakika. Tamam tamam. Süper. Ee, sevgili Asiye'cim, sevgili Fatmacığım, sevgili Bozan Beyciğim, ben kızınız Adile'yi buldum.
Şimdi bunu da söyle.
Bir dakika. Ve şu anda da Adile telefon hattında. Alo Adile'cim. Adile.
Efendim.
Adile neredesin sen kızım?
Ee, Didem Hanım siz misiniz?
Benim eve canlı yayındayız.
Ee, merhaba bu arada.
Nasılsın? Neredesin? Bak babam burada, abla, kardeşim burada, annem burada.
Evet biliyorum zaten ilk çıktıklarında da gördüm.
Hı hı.
Ee, ben ailemle zaten görüşüyorum. Kız kardeşimle de görüşüyorum.
Ha geliyorsun, on dakika kalıyorsun, gidiyorsun. Seni orada e, Halil seni bir yerde zorla tutuyormuş. Sen Fatma'ya öyle söylemişsin.
Kimse, Didem abla kimse beni zorla tutmuyor. Ben yirmi altı yaşındayım.
E niye o zaman eve gelmiyorsun kızım?
Bir dakika dinleyelim, dinleyelim, dinleyelim.
Dur dinle.
Evet.
Ee, ilk başta babam ağlamasın.
Hı hı.
Ee,
Evet.
e, babamın ağlamasına gerek yok çünkü ben e, asla babam e, yani babamın başını yere eğdirecek hiçbir şey yapmadım. Bunu babam benden daha iyi biliyor.
O zaman evine dön kızım. Evine dön o zaman, bunu düşünüyorsan evine dön kızım.
Baba şimdi
Elini ayağını öpeyim.
evet baba baba yok öyle
Gel, gel evine dön.
Adile.
baba elim ayağım.
Bir dakika, bir saniye. Sen şu anda neredesin?
Ben şu an zaten eve yakınım. Ee, az tamam ben daha önce e, Kullanmıyorum. E, orada isim kullanıyorlar Halil diye. Halil değil, kimse beni zorla tutamaz.
Halil kim?
Halo işte halo.
Halil, Halil denen kişi hem sana yasaklı madde kullandırıyormuş hem de sattırıyormuş, doğru mu?
Halil, Halil ne içiyor ne de satıyor. Ben bunu hani bunu araştırabilirsiniz.
Halil senin neyin oluyor?
Sevdiğim. Biz bunu babama söyledik.
Sevdiğin.
Ee, yani Halil ailesine göndermesini istedik. Babam
Nasıl
Yani hiç,
reddetti.
yani?
Senin haberin var mı baba?
hiç kimse hiç kimse bunu duymadı.
Bir dakika. Bir dakika lütfen sakin olun. Bozan Bey, kızınız size Halil'in ailesi gelip isteyecek diye bir şey söyledi mi söylemedi?
Veli, Veli amcası gelecekti.
Amcası gelecekmiş.
Ben duymadım.
Doğru söyle. Ha?
Ben öyle bir şey duymadım. Ben evet
Kızın yalan mı söylüyor?
Kimse,
Ya yok o
Bir
ne yaptığını bilmiyorum.
o.
Didem abla, kimse beni zorla tutmuyor.
dakika, bir saniye. Ay, evet. Söyle.
Ee, ben salak değilim. Kimse beni zorla tutamaz.
Hı hı.
Hani zorla tutulsaydı e, Halil e, nasıl diyeyim e, şeye kadar götürdü beni. Ahmet Sam'a kadar götürdü.
Hı hı. Halil ne iş yapıyor?
Söyle Fatma cevap ver.
Fabrikada çalışıyor var diye amiri, bir de boyacılık yapıyor.
Peki normalde geldiğinde bak Fatma konuşsun lütfen. Fatma sen konuşur musun ablanla?
Abla geldiğinde gözlüğün, e, gözünün sol gözünün morluğu neydi peki?
Tamam, onu ben e, farklı birinin yaptığını söyledim. Bir Halil.
Hayır ben e, ben babam da burada. Ben onu aradım. Beyto'yu aradım. Beyt Beytullah abi de bağlansın.
Şimdi Didem abla, Didem abla orada isim kullanmayın. İsim kullanmayın. Ee, şey Didem abla.
Kimi kullanmayalım? Beytullah'ı mı söylemeyelim?
Evet, isim kullanmayalım lütfen.
E soy isim vermiyoruz. Beytullah peki o kim?
O da sosyal arkadaşımızdı. Şimdi şöyle diyeyim ben.
Bilal kim? Bilal kim?
Halil, Bilal mi? Tanımıyorum. Bilal, Bilal'i kim söyledi?
Bak en son sen iki gün önce geliyorsun ve oraya geldiğinde de diyorsun ki bir dakika bir dakika bir saniye bir tanem e, Halil de orada mıydı geldiğinde iki gün önce?
Evet, Halil de geldi. Halil de geldi. Evet. Halil kız kardeşimle erkek kardeşim hatta dürüm aldı. Gittik yukarıda oturduk.
Öyle mi?
Hayır.
Evet.
Hayır diyor Fatma.
Üst mahallemizde bekleyen kimdi peki?
Ben mesajlar, ben kamera kayıtları, mesajlar falan var Didem abla, ben onu atarım.
Tamam.
Oradan tamam, ailem benim iyiliğimi düşünüyor. Yayına çıkmışlar ama zorla kızım tutuluyor. Kızım yasak madde satıyor, yasak madde içiyor. Kimse beni zorla tutmuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
E sen tamam da.
Satmıyorum.
Peki o zaman bir dakika, zorla tutmuyorlarsa. Bu arada bir, bir tane bir saniye bir dakika biz tabii e, Adile'cim, Adile, Adile'cim bekle bir dakika.
Millet Mehmet Ali, bir saniye, Mehmet Ali bana
Ee, biz e, bu yayını yapmasaydık senin ortaya çok çıkacağını düşünmüyorum. Ama biz bunu sadece başarmadık. Bizim tek başarımız değil. Aynı zamanda Gaziantep Emniyeti Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerine de çok çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağ olsunlar. Onların da çok yoğun bir özel bir çalışması oldu. Ellerine kollarına sağlık. Gaziantep Emniyeti, Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerine, bütün çalışanlarına selamlar, sevgiler. Çok sağ olsunlar. Çok özveriyle çalışıyorlar biliyorum. Şimdi bu yayını ben yapmasaydım, Sen e, ailene dönecek miydin? Ya da uzun uzun.
Abla zaten öyle, ben gidip geliyorum. Gidip geliyorum ben.
Hayır, beş dakika on dakika kalmak demek o değil ki. Niye beş dakika on dakika kalıyorsun?
Peki e, siz hiç sordunuz mu? Kızınız neden beş on dakika kalıyor? Annemin laflarından ben...
Sordum sordum ben Fatma'ya sordum. Annene boş ver, ben kardeşine sordum. Diyor ki tehdit ediliyor, benle yazıştı diyor. Anlasana Fatma.
Evet abla sen e, tehdit ediliyorum.
Kimse, abla kimse beni tehdit edemez.
Ve Beytullah abi de bağlansın. O gözünü senin Halil yaptı. Ve benim arkadaşım Merve de bağlansın. Sen Merve'nin yanında da söyledin.
Ee, abla şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Sen böyle bir şey söyledin mi?
Hayır abla, Halil, ben Halil'den korkmuyorum. Ben hiç kimseden korkmuyorum Allah'tan başka. Kimse benim gözümü falan morartmadı.
Niye o zaman eve gelmeni istemiyor?
Halil elini bile Ya Halil'i bir geçin geçin. Halil'i bir geç.
Niye gerçek?
Niye onu geçelim?
Niye gerçek onu?
Ya anlamayın mı anne, bak beni, millet beni izliyor, yine beni Allah'ları oynatma ha.
Vallahi millet seni, sen bak Mehmet Ali Gizem sana verdiği, sen geldi e, Ceylan puan edi ben satmam
Şimdi bu Bir saniye.
Bana yasak e, Didem abla.
vermiyormuşum diye.
Evet söyle canım.
Bana yasak maddeyi Mehmet Ali alıştırdı.
Hı?
Ha.
Teyzemgilin olayından sonra al bunu iç, e, her şeyi unutursun diyen o, bana alıştıran o.
Of ya, yazık sana, yazık sana, yazık sana.
He?
Bak daha da deme, onun büyük bir hata olduğunu şimdi anladın değil mi?
Bak. Tabii.
Bak bir dakika sen dur lütfen Asiye Hanım, ben kızınla konuşuyorum.
Daima ağlıyor söylüyor.
Şu anda onun büyük bir hata olduğunu anladın değil mi?
Tabii ki e, hani şöyle bir şey var, ben ailemden oldum.
Heh.
E, Muhammed, bak Muhammed benim en hassas noktam babamla beraber. Onlardan oldum. Ya ben de üzülüyorum ama yine buna da şükür, yani Mehmet Ali beni zehirledi, ben kimseyi zehirlemem.
Peki kızım benim, şunu söyler misin? Sevgili Adilecim, sevgili Adilecim, neredeyse kızın kızım yaşında olduğun için sana kızım diye sesleniyorum. Niye o zaman bir tanem, niye o zaman beş dakika on dakika kalıyorsun gidiyorsun, kalmıyorsun annenin babanın yanında?
Teşekkür ederim. Abla bak, babam hiçbir zaman benim suçumu yüzüme vurmaz. Asla, babam benim arkadaşım gibi.
Hmm.
Ama annem e, hep işte ben mi sana dedim onu iç, ben mi dedim Mehmet Ali'yle gel.
Ya ama üzülüyorum ama. Onu görünce üzülüyorum.
Üzün.
Çünkü gide gide kendini kaybediyor, üzülüyorum ama.
Şimdi
Kötü niyetle yapmıyorum ki sana, hadi üzüldüğüm için bunu yapıyorum diyor.
Ya benim kızım gül bebekti. Ben yani gide gide e, gidi yani benim elimde gidi. Ben ne diyebilirim? Ben de dedim ki ne sen niye Mehmet Ali Gizem'e ım, güvendin yani kalktın? Ben daima sana benim üst kiracıma bağlanabilirsin. Hadi bak aha Fatma da burada. Fatma gece Adile işe gidince daima Adile bak su verirse içmeyin ha, kola verirse içmeyin ha, meyve suyu verirse
yedi dört söylüyordu.
hani o
içmeyin.
Dur.
hani,
Duydun mu annene? Duydun mu annene Adile?
hani o Mehmet Ali alıştırmamıştı Adile'yi.
Duyuyorum Didem abla, duyuyorum. Yok, Mehmet Ali alıştırdı. Bak bunu yayında da söylüyorum. seksen bir ilde beni duyuyor.
Kızım bak hele, kızım Mehmet Ali bak Adile kızım bak elini ayağına öpeyim, doğru doğruları konuş.
Ben, efendim ama.
Kızım sen demedin mi Mehmet Ali'nin parolası neydi?
Bir anlat.
Ee, şimdi Didem abla.
Onları sonra konuşacağız. Şöyle yapalım. Bir dakika Adile, hayır şöyle yapacağız.
Anlatsın.
Sevgili Adile, ben seni buldum. Ee, şükürler olsun sesini duydum ve rahat ettim. Ama ben seni buraya bekliyorum.
Biliyorum ben Didem abla.
Ee, Halil'le beraber ben seni buraya bekliyorum. Olur mu kızım? Lütfen.
Gelecek.
Bütün planlamayı da arkadaşlarım yapacaklar. Şükürler olsun sesini duyduk.
İnşallah. Sağ ol.
Gelsin burada bir Halil'le de beraber bir etraflıca konuşalım.
İnşallah.
Ne istiyorsa da ona her türlü yardımda bulunacağım ben. Ama en azından sizin kızınız şu anda hayatta ve buraya gelecek, sizinle yüzleşmeye gelecekler.
Çünkü on, o tedaviye gerek.
Tamam, onu da yaparız.
Yoksam o onun için öyle.
Ama öyle demiyor. Şu anda ben eskiden diyor. Ben Halil'le evlenmek istiyorum diyor.
Yo yo yo. O
Bir gelsin Adile Hanım, şey Asiye Hanımcığım.
Abla şey Didem abla vallahi bu Halil bak ben kendim e, narkotiğe gittim her türlü ilaçlı.
Bir gelsin. Bozan Bey, Bozan Beyciğim. Bak Bozan Beyciğim, buraya gelsinler ki ben yüz yüze konuşayım.
Tamam ablacığım.
Dolayısıyla ben sizi dışarıda misafir edeyim tekrar. Onları da buraya getireceğim.
Tamam tamam. İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.